Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizin için Türkiye'nin 81 ilini gezmeye devam ederken bizim bugünkü durağımız tekstil alanında faaliyetlerini gösteren, aynı zamanda sektörde ün kazanmış ve sektörün öncülerinden, önde gelen isimlerinden Ahmet Bey'in yanındayız bugün. Ahmet Bey'le konuşacağız. Tekstil ne demektir? Biz burada neler yapıyoruz? Kaç kişilik güçlü bir ekip kadrosuyla satışlarımız var? İmalat süreçlerimiz, üretim süreçlerimiz, kullandığımız kumaşların kalitesi nelerdir? Tüm bu merak ettiklerinizin cevaplarını Ahmet Bey'den alacağız tabii ki. Ama öncesinde Ahmet Bey'i kısaca bir tanıyalım. Ahmet Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Sağ olun. Ben Ahmet Can. Aslen Batmanlıyım. Uzun yıllar İstanbul'da kaldım. 22 yıldır tekstil işiyle uğraşıyoruz. İstanbul'da da yerimiz vardı. Yaklaşık bir 20-21 yıldır İstanbul'da da bu işi yapıyorduk. Son bir senedir Batman'da Berat Moda olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. İstanbul'da Berat Tekstil olarak çalışıyorduk. Şu an Batman'da Berat Moda olarak devam ediyoruz.
İstanbul'dan Batman'a gelen yolculukta neler yaşandı?
Ya İstanbul'da şartlar biraz daha ağırlaştı ama Batman biraz daha bizim için cazip geldi. Biz istedik ki kendi memleketimize yatırım yapalım, kendi memleketimize iş yapalım. O yüzden biz Batman'ı tercih ettik. Kendi memleketimiz, evet.
Bir yıldır Batman'dayız. Öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Buradan da aktaralım. Peki işletmemizin kuruluş hikayesi nedir? Bunu öğrenelim önce sizlerden.
Ya kuruluş hikayesi, biz zaten LC Waikiki çalışıyoruz. Dikim, ütü paket olarak faaliyet gösteriyoruz. Biz burada İstanbul'da bize kesilmiş olarak geliyor. Biz burada dikiyoruz, ütülüyoruz, paketliyoruz, mağazalara sevk ediyoruz.
Bu sevk etmeleri tabii ki konuşacağız. Alışverişlerimizi işbirliği içerisindeyiz. LC Waikiki ile gerçekten de çok güzel. Peki burada kaç kişilik güçlü bir ekip kadrosuyla hizmet veriyoruz biz?
Şu an bizim ekibimiz personel olarak bir 10 kişiye yakın idari bölümünde, normal çalışan olarak da 115-120 kişilik bir ekibimiz var.
Çok güçlü, kendinden emin bir ekip kadrosuyla biz siz değerli müşterilerimiz için hizmette sınır tanımıyoruz diyoruz. Gerçekten de çok güzel. Peki bu faaliyetlerimizi biraz açalım. Şimdi tekstil önemli bir sektör. Kalite, kumaş, müşteri memnuniyeti, yaşadığımız problemler, sıra sıra gidelim. Önce yaptığımız kumaşların, yani yaptığımız işlerin biraz kalitesine değinelim. Ne tarz kumaşlar kullanıyoruz? Bunların kaliteleri nelerdir?
Biz kumaş olarak zaten örme grubuyuz. Biz örme çalışıyoruz. Kalite anlamında da biz zaten bugün Türkiye genelinde LC Waikiki denildiği zaman kalite anlamında gerçekten çok güzel kalitesi var. Zaten biz burada kaliteli mal üretemezsek biz devam edemeyiz bunu. Yani kalite anlamında biz kalitemize ödün vermiyoruz. Kalite bizim için Birinci şeyimizdir.
Kalitemize de.
Biz kalite, önce kalite.
Kaliteli bir yerde çalışıyoruz. Gerçekten işletmemiz de çok kaliteli diyoruz. Biz de burada bizzat şahit oluyoruz. Biraz sonra çekimlerimizde ekran başındaki izleyicilerimiz de buna bizzat şahit olacaklar. Faaliyetlerimiz bunlar tabii ki. Peki herhangi bir problem olabilir. Sonuçta hepimiz insanız. Bir problemle karşılaştık. Bu problemi nasıl çözebiliyoruz? Müşterilerimize nasıl güven sağlıyoruz aslında?
Ya şimdi problem tabii ki insanlarla çalışıyoruz. Sonuçta hepimiz insanız. Hatalar insanlar içindir. Hata olabilir. Biz elimizden geldiğince başta sıkı tutarak bu hataların önüne geçmek. Ha oldu da hata çıktı. Biz moralimizi bozmuyoruz. Kendimizi strese sokmuyoruz. Biz onu nasıl çözeceğiz? Onun için toplanıp çözüm arıyoruz ve çözüyoruz.
Çözüm odaklıyız.
Evet.
Herhangi bir sorunla karşılaşabiliriz tabii ki ama biz tamamen bu sorunu nasıl çözebileceğimize odaklanıyoruz ve müşterilerimize ilişkilerimizi gayet iyi bir şekilde iletişimle halledebiliyoruz diyoruz. Sosyal medya hesaplarımız var mı peki? Biz size nasıl ulaşabiliriz?
Tabii ki hem şirketimizin sosyal medya hesapları var, hem şahsımızın kendi sosyal hesaplarımız var. Yani aktifiz o konuda.
Yurt dışına çalışıyor muyuz?
Ara ara. Ara ara yurt dışına çalışıyoruz. Aynı zamanda biz Waikiki üretiyoruz ama bizim arkamızda da aslında bizim bir firmamız da var. ENA Giyim olarak çalışıyoruz. Tabii ki ENA Giyim'de bugün İstanbul'da ya Türkiye'de zaten İstanbul'da faaliyet gösteriyor. Bu da kurumsal bir firma, çok güçlü bir firma. Yıllık yaklaşık nereden baksan aylığa vurduğun zaman bir 150-200, bazen 250 bin parça mal yüklüyoruz. Çok güçlü bir firma yani. Arkamızda da güçlü bir firmamız var.
Oradaki faaliyetlerimiz
Oradaki faaliyetlerimiz ENA Giyim Waikiki'den sipariş alır. Siparişi bize gönderir. Biz diker, ütüler, paketler, sevk ederiz. Yani bir nevi ENA Giyim bize aracılık eder.
İşbirliği gibi.
Evet, işbirliği gibi.
Gerçekten çok güzel aslında. Gerçekten siz sektörün en önde gelen isimlerindensiniz. Çünkü sadece bu alanda değil birçok alanda faaliyetlerimizi gösteriyoruz diyoruz. Yurt dışına da alım satımlarımız var diyoruz. Buradan da aktaralım. Peki bu yurt dışına satışlarımız nasıl gerçekleşiyor? Buradaki süreç nedir?
Ya süreç aslında biz firmamıza sevk ediyoruz bunları. İhracat olduğu zaman firmamız yurt dışına sevk ediyor bunları.
Çok teşekkürler önce bizlere aktarmış olduğunuz bilgileriniz ve aynı zamanda bizi işin arka tarafında da çok güzel ağırladığınız için. Gerçekten sizin enerjiniz bize de geçti. Şehirden Haberler ailesi ve ekibi olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Burada yavaş yavaş tabii ki röportajımın sonuna geliyorum sizinle ama öncesinde tekstil alanında faaliyet gösteriyorsunuz. Tabii ki önemli bir sektör, güçlü bir sektör, yüksek bir sektör ama bu sektörde de bizim bir rakiplerimiz var. Şimdi bizi rakiplerimizden ayıran farkımız nelerdir ve sizi neden tercih edelim?
Ya biz sektörde yani işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Personellerimizle, biz öncelikle personellerimize çok değer veriyoruz. Personellerimizin ihtiyaçlarını örneğin maddi anlamda, manevi anlamda sonuçta insanlar bize emek veriyor. Emeğin karşılığını kesinlikle Harfiyen kuruşuna kadar biz ödüyoruz. O yüzden biz iddialıyız bu konuda. Yani neden bizi tercih etmesinler? Biz kaliteli çalışıyoruz. Kaliteli bir işletmeyiz biz.
Kaliteli bir işletmeyi neden tercih etmesinler dedik. Aslında çok da güzel söyledik. Son olarak buradan neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Ben Star ailesine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim için güzel bir röportaj oldu. Biz Berat Moda Tekstil olarak bu sektörde güçlü bir şekilde, iddialı bir şekilde bu sektöre varız diyoruz. Ve bizi tercih etsinler diyoruz.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için ve Ahmet Bey dedi ki biz bu sektörde varız. Siz de bizimle birlikte bir yol çizin ve siz de bizimle birlikte olun dedik. Çok da güzel söyledik aslında. Size Batman'dan seslendik. Bugün sektörün öncülerinden Ahmet Bey yanımızdaydı. Her şeyimizi konuştuk, alım satımlarımızı, üretim süreçlerimizi, faaliyetlerimizi ve hizmetlerimizi, problem çözme yöntemlerimizi, her şeyi aktardık. Çok keyifli bir yeni bölüm programı hazırladık sizlere ve aynı zamanda biz de çok keyif aldık yaptığımız işten diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.